2024 YKS yerleştirme sonuçları açıklandı. Bölümlerin taban puanlarıyla taban sıralamaları belli oldu. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2024 YKS yerleştirme sonuçları açıklandı. Herkes için hayırlı olsun diyorum. Bölümlerinde taban ve taban sıralamaları belli oldu arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz, bu çalışmayı Salim Ünsal hocamız yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Yine müthiş bir iş çıkardı. Gerçekten kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Baktığımızda sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil ve TYT puanıyla öğrenci alan bütün bölümlerin bilgilerini burada bulabilirsiniz. Nasıl bütün bilgiler arkadaşlar? Hemen bakalım. Sayısal alanına baktığımızda arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Burada bütün bölümlerin bütün bilgileri var. Hangi bilgileri var? 2024 genel yerleşme bilgileri var. Okul birinciliği yerleşme bilgileri var. Şehit gazi yakını yerleşme bilgileri var. Depremzede yerleşme bilgileri var. 34 yaş üstü kadın yerleşme bilgileri var ve bütün hepsinin 2023 yılına göre karşılaştırmasını burada bulabilirsiniz. Dediğim gibi bütün bölümler burada yer alıyor arkadaşlar. Hemen eşit ağırlığa da bakalım. Eşit ağırlık kısmında da yine aynı şekilde bütün bölümlerin taban taban sıralamaları, kontenjanları hepsi burada. Yine baktığımız zaman sözel alanında da yine bütün bölümlerin bilgilerini görebilirsiniz. Ve dil alanında da yine bütün bölümlerin bilgilerini burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar ve yorum kısmına linkini bırakacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Tekrardan Salim Ünsal hocamıza teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Yine videolarım devam edecek. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.